Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Luna Park'a atlıyorum. Umarım kalabalık olur. Altındaki kutuyu alacağım. Gelen göremedim. Allah'ım ya Rabbim, verdiğine bak ya. Kar 98 veriyor. Bana AR ver kardeş, AR. İşte bu. Şu. Gelen olmadı mı buraya? Aa, oldu. Sonradan oldu. Gördüm seni de. Sen kaçamazsın da. Burada arkadaki kişi var. İşte bu. Yat lan yere, yat. Bir kişi daha var. Cam basmam lazım. Geliyor. Gelme, gelme. Şu an gelme. Birazdan. Şimdi gelebilirsin. Sıkıntı yok. Üstte ya o. Aha, burada biri var. Şurada üstünde biri var. Şöyle atsam görürüm galiba. Yok, yok. Adam burada. Gördüm adamı. Adam burada önümde. Seni de aldık. Var mı başka kimse? Oğlum burası benim mıntıkam. Sana söylemediler mi? Şu oçukları da bir alalım. Neredesiniz? Soldan da var, sağdan da geliyor ses. Oçuklar neredesiniz? Gördüm seni. Katletmeyin birbirinizi ya. Ulan oğlum. Şu botu vurmak adamı vurmaktan daha zor. Diğeri nerede? Orada bir yerde o da.
Gerçekten ciddi söylüyorum bunu. Botu vurmak, adamı vurmaktan zor. Araba geldi. Oo, basmaya geldiler buraya. Ama yanlış yere attık bombayı galiba. Gördüm seni. Sana bir ağzına yakışır bir bombam var kardeşim. Alır mısın? Şunu bir tutar mısın? Sevinirim tutarsan. Bir bombam daha var. Peki. Şunu tutar mısın? Bunu tut kardeşim, onu tutma. Ay elimin ayarını. Gösteriyorum, gel gel. Gösteriyorum hadi. Oğlum ben gösteriyorum, sen de göstersene. Lan. Al, istediğin bu muydu? Bir saat bekletiyorsun beni ya. Şurada bir ses duydum, oraya bakacağım. Ayak sesi var. Önümde. Kardeş hayırdır, sen beni basmaya mı geldin? Buranın ağası benim şu an. Sen kimseyi basamazsın buradan. Evet, yok mu daha gelen? 8 kill güzel. Ortada bir M4 görmüştüm, onu bir alayım ben. Lootumuzu yaptığımıza göre buradan artık gidebiliriz. Buradan Pochinki'ye gitmeyi düşünüyorum. Pochinki'de birileri vardır illaki. Pochinki boş görünüyor.
Kimse yok mu burada? Bir de red zone verdi. Enteresan. Pochinki'yi boş gördük. Kapılar kapalı. Kimse atlamamış galiba buraya. Aşağıdan bir buggy gidiyor. Gördüm. Luna Park'ta beklesem demek ki adam geliyormuş. Oo güzel, aşağıdan ses geliyor. Çatışma sesleri. Önümde. Nerede o? Gördüm onu, gördüm. Kardeş kaçamazsın. Sesini aldım. Senin adamın var mı peki? Lan kilimi çalma. Çalma kilimi, çalma. Üzülürüm. Bizim kaskımız yokmuş ya. Gördüm seni, gördüm. Bir tane yedi. Bir tane daha yedi, öldü o. Pochinki'den mi attı bunlar bir şey anlamadım ki. Az önce oradaydım ben. Adam önümde. Ne sıkıyorsun lan sen bana? Aldım seni. Oğlum ben az önce Pochinki'den çıkmadım mı? Sen neredeydin? Nereden çıktın manyak? Tek başınasın bir de. Devam. Senin yüzünden fişeği bıraktık ya. Bunun kankileri var mı acaba burada? Evet. Gördüm arabayı. Şurada da bir seviye kask var. Onu da gördüm. Ver bakayım kardeş onu bana. Peki şöyle bir yatarak taramamız yok mu orayı? Okuldan sıkıyor. Seni gördüm. Oğlum oradan kaçarsan adama vurulacaksın ya. Yapma ya. Hemen arabayla oraya rushlamam lazım. Adam geliyor bana doğru. Geri çık, geri çık. Geri çık, alamadım. Lan öl. Tamam işte bu. Senden istediğim, beklediğim performans bu. Şimdi seni bir görelim. Sen neredesin kardeş?
Buradan bir içeceğimizi içelim. Tamam, seni de gördük. Şunu bir içelim. Kardeşim korkma korkma. Korkarsan ölürsün. Korkarsan ölürsün ya. Korkma. Peki sana buradan bir bomba atmam yok mu benim ya? Şöyle içeriye. O da beni gördü. Gördü de. Gösteriyorum hadi. Sen de göster hadi. La oğlum göstersene. Bak gösteriyorum gösteriyorum. Hadi. Peki peki. Peki sana bir bomba atmamız yok mu bizim? Bomba havada patladı ya. Çok kötü oldu bu. La oğlum oğlum bitiyor lan. Ay spreyi bırakmasam alıyorduk adamı ya. Geleceğim sana. Aptal çocuk ya. Durduğu yere bak. İşaret fişeğini bunlar atmış. Geldik ama. Ooo kardeşim ya. Vah. Şöyle. Katletmeyin oğlum, birbirinizi katletmeyin. Bekleyin be. Oo adamlar burada. Peki atış sesini duydum ama neredesiniz? Görmem lazım. Arka tarafım temiz gibi. Sağ tarafta araçları. Burada bir ha, gördüm. İki baygınları var. Peki şu sistemimizi bir şöyle atsak nasıl olur? Bunların kankileri nerede? Gördüm gördüm gördüm. Kankilerini de gördüm. Kaçma. Kaçma. O da düştü. Elektrik hasarına düştü. Gördüm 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 gördüm. Bir baygın daha verdim. Bunlar bir kaldı. Oo başkası geldi, başkası geldi. Başkası geldi. Gördüm çatıda. Hemen yat. Yat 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 yat. Git dön git dön. Çok kötü bir yere düştüm. O adamlarını kaldırıyor. Şimdi kendimi çok kötü bir duruma soktum. Orayı bir bombalamam gerekiyor. Canım yok. Şöyle bir alır mısınız?
Şunu basmam gerekiyor acil. Tam basamadım. Bir saniye. Sağ tarafımda dolu. Çok kötü oldu bu. Molotofum var mı? Yok. Ben yere yatmam gerekiyor. Benim de şundan bir tane atsam nasıl olur? Oo, açılmış açılmış açılmış. Nereden sıkıyor o bana? Adrenalin dön. Adrenalin dön. Aşağı açılmışlar. Benim geri çıkmam lazım. Yoksa ben alacaklar burada. Çok kötü bir yerdeyim. Çok kötü yerim. Tamam, şimdi güzel. Ah, reload yapmamış. Şimdi o çatıdaki adam herkesi çaldı. Kardeş sana çok sinirlendim ben. 3 baygın verdik, killeri çaldırdık adama ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Elbet sen çıkacaksın oradan. Bekliyorum hadi. Geri çıktım ben de. Al bakayım. Yemedi. Bunu tutar mısın? Bunu tutarsın. Kolsuzum ben ya. Resmen ben bir kolsuzum ya. Olaya bak ya. Gösteriyorum hadi. Al bakayım. Senin adamın var mı orada kankin? He? Yoktur elbet. Peki birazdan sen alana girmek istemeyecek misin? İsteyeceksin. Ben şöyle bir kaçayım. Alan daha mantıklı olacak. Alan da burada. Önümde. Bombamız kalmadı ya. Sen geber bakayım bir. Gördüm. Buggy ile geldiler. Ses etmeyelim. Gel bakayım, gel sen. Sen yanıma geleceksin ben. Lan kaçma. İşte bu. Güzel güzel. İşte bu ya. Sonunda. Yeleğimizi. Ana oha. Nereden attın sen? Kardeş sen nereden atıyorsun ya? Evlerden gördüm seni, gördüm. Gördüm seni. Tamam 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 tamam. Gördüm. Bekle bir saniye bekle. Şimdi tek yemek istemiyorum o yüzden. Şöyle boost'umu döneyim. Sakin sakin.
Bir daha bak. Sen bir daha baksana. Ne oldu? Geri çık. Adamın bagisini alacağız. Başka çaremiz kalmadı. Alan geliyor. Yılanlayan biri yoktur inşallah. Oo! Arkam sıkıyor, arkam sıkıyor. Kaç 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 kaç. Ortada kaldık yine. Lanet olsun ya. Gördüm seni, gördüm gördüm. Bekle. Bekle, bakacağım sen. Of. Bir daha bak sen. Ortada kaldık. Yerim çok kötü ya. Adamlar arkamda. Peki şöyle bir şey yapsam. Şunu atayım şöyle, onlar beni görmesin. Benim şurayı almam lazım. Alan dışı gelecek şimdi birazdan. Mecburen şöyle bir şey yapmam lazım. Nasıl yapacağız bilemedim şu an. Arka taraf 2'miş, burası 3'müş ya. Ortada kaldık. Çok kötü bir durumdayım. İlk spreye düşerim. Sağdan geldi. Alana düştü. Önüm var, önüm var, önüm var. Şu taş alanda olsun taş. Güzel. Güzel, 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 güzel. Şimdi sistemin olmasını bekleyeceğim. Yerlerini görmem lazım. Şurada olduklarını tahmin ediyorum. Düşünüyorum yani. Neredesiniz? Onlar kayada mı hala? Oh, yapma! Of! Ne uğraştırdınız be! 16 kill, 2764 hasar. Çok güzel bir oyundu. Arkadaşlar bunu YouTube atacağım. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Kıran kırana geçen bir mücadeleydi. En sonunda ortada kaldığımda sıkıntı yaşadım. Ortada kalmamışsam onları da alırdık. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.